DEMİRTV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal.
Saat 11.11. Ağrı VIP Turizm saat 11.11. Sakarya VIP Turizm. Uludağ Turizm, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat 11.11 Van Yolu. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.11. Sakarya VIP Turizm, Bolu, Ankara, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.16 Pamukkale Turizm, Afyon, Antalya, Kumluca, Finike, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.16 Pamukkale Turizm, İzmir, Söke, Milas, Bodrum, DEMİRTV iyi yolculuklar diler.
Araç geliyor, dikkat edin. Siz de böyle
Kamil Koç.
Evet, 11.30. İzmir Söke.
2 Kamil Koç peş peşe.
11.30.
Üstündağ Turizm. Kamil Koç. Saat 11.17 Kütahyalılar Orhaneli Simav, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Esadaş Muştur. Saat 11.17 Pamukkale Turizm İstanbul Tekirdağ, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.19 Pamukkale Turizm.
Araç geliyor, dikkat edin.
Bandırma, Çan, Çanakkale, Geyikli, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. 3 Pamukkale yan yana. Saat 11.19 Nilüfer Turizm İstanbul, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Midyat Seydoğlu Turizm. Saat 11.20 Ali Osman Ulusoy. Merzifon, Havza, Kavak, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. DEMİRTV iyi yolculuklar diler.
Saat 12.21. Van Gölü, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Mardin Zümrüt Turizm, Ağrı VIP Turizm, DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Özlem Ardahan, DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Kütahyalılar, Orhaneli Simav, DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Üstündağ Turizm, DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Astor Turizm. Saat 11.30 Sakarya VIP Turizm, DemirTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 11.30 2 Sakarya VIP Turizm peş peşe. DemirTV iyi yolculuklar diler. Isparta Petrol Turizm, DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Mardin Zümrüt Turizm, Muş Ovası. Muş Ovası, DemirTV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç, Karacabey, Bandırma, Çan, Çanakkale, DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Lüks Aksel. <laughs> İstanbul Konfor, Sabiha Gökçen Havaalanı, Dudullu Esenler. DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Kamil Koç, Bandırma, Biga. Saat 11.30 Uludağ Turizm. Saat 11.30 Kamil Koç, İzmir Kuşadası, DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Uludağ Turizm, İstanbul, DemirTV iyi yolculuklar diler. Zümrüt Turizm iyi yolculuklar diler.
Saat 11.30 As Bayburt. DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Kamil Koç, Pamukkale Turizm, Mardin Zümrüt Turizm. Saat 11.30 Pamukkale Turizm, Afyon, Isparta, Antalya, Kemer, Kumluca, Finike. 2 Pamukkale yan yana. Pamukkale Turizm, Karacabey, Bandırma, Çan, Çanakkale, Geyikli. Lüks Yalova, Seyahat, Gebze, Harem. DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 As Adana. Saat 11.30 İstanbul Konfor. DemirTV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. 2 Pamukkale yan yana. Pamukkale Turizm İstanbul Tekirdağ. DemirTV iyi yolculuklar diler. Zümrüt Turizm. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Cizre. DemirTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım afiyet. Ha bende. Saat 11.30 Adana, As Adana. Mardin Zümrüt Turizm, Cizre İtimat, DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Astor Turizm, Ankara, Nevşehir, Niğde, Adana, Şanlıurfa. DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Pamukkale Turizm, Afyon, Isparta, Antalya, Kemer, Kumluca, Finike. DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Kamil Koç, Yüksek Hızlı Tren Eskişehir. DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Nilüfer Turizm İstanbul. DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Pamukkale Turizm İzmir, Söke, Milas, Bodrum. DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Sefine Tersanesi. DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Ali Osman Ulusoy. Merzifon, Havza, Kavak, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. DemirTV iyi yolculuklar diler. Özlem Ardahan. DemirTV iyi yolculuklar diler.
Saat 11.30 MST Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Ali Osman Ulusoy BB Bas. Saat 11.30 Esadaş Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ardahan Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Kamil Koç İstanbul Kalesi Demir TV iyi yolculuklar diler.
Buradan herkese selamlar. Zümrüt Turizm.
İstanbul Konfor Sabiha Gökçen Havaalanı Dudullu Esenler Demir TV iyi yolculuklar diler. BB Bas. Saat 11.30. Saat 11.30 Mardin Seyahat Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin Demir TV iyi yolculuklar diler. Silopi. Saat 11.30 Muş Ovası. Saat 11.30 İstanbul Kalesi Demir TV iyi yolculuklar diler. Söke. Saat 11.30 Mardin Zümrüt Turizm Ankara, Aksaray, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Cizre. Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat 11.41 Giresun Seyahat Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Kalesi. Saat 11.40 Giresun Seyahat Demir TV iyi yolculuklar diler. Anadolu Turizm. 2 Anadolu Turizm peş peşe Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.43.
Manisa İzmir Alaçatı Çeşme. Pamukkale Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.43. Saat 11.44 Bafra Express Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.45 Urfa Cesur Demir TV iyi yolculuklar diler. Ankara. Saat 11.45 Kamil Koç Has Bingöl Pamukkale Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. İki Kamil Koç yan yana Urfa Cesur. Kamil Koç Karadeniz Ereğli Zonguldak Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.45 As Bayburt Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.45 Kamil Koç Karacabey Bandırma Çağan Çanakkale Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.50 Kamil Koç Yüksek Hızlı Tren Eskişehir Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.50 Sakarya VIP Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.50 Esadaş Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.50 Bafra Express Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.51 Sakarya VIP Turizm Balıkesir Ayvalık Aliağa Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.52 Urfa Cesur Demir TV iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat Eskişehir Demir TV iyi yolculuklar diler. Urfa Cesur Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Ağrı VIP Turizm.
Demir TV iyi yolculuklar diler. Urfa Cesur. Saat 12. Tunceliler. As Adana Demir TV iyi yolculuklar diler. Tunceliler Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Kalesi Söke Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Kalesi Tunceliler Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İstanbul Kalesi İzmir Söke. Tunceliler Demir TV iyi yolculuklar diler. Aras Turizm. Saat 11.54. BB Bas Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.55 Giresun Seyahat Demir TV iyi yolculuklar diler. Giresun Seyahat Demir TV iyi yolculuklar diler. Esadaş saat 12. Yalova Demir TV iyi yolculuklar diler. Alanyalılar. Alanyalılar Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12. Alanyalılar. Antalya, Alanya Demir TV iyi yolculuklar diler. Best One. Saat 12 Bayburt Seyahat. Villa İstanbul, İstanbul. Best One. Demir TV iyi yolculuklar diler. Alanyalılar. Best One. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç.